yirmi kişi hastaneyi bastı, doktor ve görevliler böyle darp edildi. Sağlık çalışanlarına şiddet olayının son adresi Gaziantep oldu. Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde yirmi üç Nisan mahallesindeki bir özel hastanenin acil servisine gelen aile, çocuğunu yüksek ateş şikayetiyle muayene ettirmek istedi. Bu sırada aile üyeleri ve acil servis doktoru arasında tartışma başladı.
Yüksek ateşten dolayı damar yolu açılamamıştı çocuğun. Bu tür durumlarda yüksek ateşten dolayı bir şey açılmaz, açılamayabilir. Bunun üzerine yakınları sinirlendi. E, hastane içerisinde arbede çıkardılar.
Tartışmanın ardından aile üyeleri ve hastaneye gelen yirmi yakını doktora saldırdı. Tekmeler, yumruklar değildi havada uçuşan. Saldırganlar kemer ve demir çubuklarla saldırdı doktora. Olayda kavgayı ayırmaya çalışan hastanenin gece müdürüyle sağlık ve güvenlik görevlisi de yaralandı. Yaralanan sağlık ve güvenlik görevlileri ayakta tedavi edildi ancak doktor o kadar şanslı değildi. Hayati tehlikesi bulunan doktor yoğun bakıma alındı.
Doktorum şu an yoğun bakımda. E, başında yaklaşık on beş tane dikiş var.
Polis ekipleri olayla ilgili kavgaya karışan aile üyelerini gözaltına aldı, diğer şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.